Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Coğrafya dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz harita bilgisi. Harita nedir? Harita yeryüzünün tamamının veya bir bölümünün kuş bakışı görünümünün belli bir oran dahilinde küçültülerek belli bir kağıda ya da düzleme aktarılmasına harita diyoruz. Şimdi haritanın harita olabilmesi için neler gerekiyor öncelikle? Ölçek, yani küçültme oranı. Sonra kuş bakışı görünüş, yani yukarıdan bakmamız lazım. Ve bir kaba taslak, bir taslağın üzerine ya da bir kağıdın üzerine, bir düzlemin üzerine aktarılmış olması gerekir. Eğer bunlar varsa buna harita diyoruz. Ölçek küçültme oranı, kuş bakışı görünüm, tepeden bakmada diyebiliriz buna. Ve düzleme aktarma, yani düz bir zemine çizilmeli. Ve uyarımız var. Bakalım kroki. Kroki neymiş? Bir yerin kuş bakışı görünümünün kabataslak yani ölçeksiz olarak düzleme aktarılmasıdır. Fakat krokiler harita değildir arkadaşlar. Baktığımız zaman kuş bakışı görünüş var mı? Var. Kabataslak yani bir düzleme aktarılmış mı? Aktarılmış. Fakat neden harita değildir? Ölçeğinin olmadığı için. Eğer ölçek yoksa arkadaşlar bunlardan herhangi biri, üçünden biri eksikse bu harita değildir. Profil nedir? Yer şekillerinin yükseklik değerleri bakımından uzanışlarını, birbirleriyle ilgilerini göstermek için çizilen eğrilere biz profil diyoruz. Kısaca yer şekillerinin yandan görünüşü de diyebiliriz. Şimdi bunların şekillerine bakalım. Şekil üzerinden daha da iyi anlayacaksınız. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kroki örneğidir. Kuş bakışı görünüş var mı? Var. Bir düzlem üzerine aktarılmış mı? Aktarılmış. Fakat ne kadar küçüldüğü yok. Yani küçültme oranı bir diğer adıyla ölçek olmadığı için harita sınıfına girmiyor. Şimdi şu resmimize bakalım. Burada da ne var arkadaşlar? Profil var. İzohips. Buna gelecek derslerimizde göster- göreceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki konularda. Ve izohipsin profilini görüyoruz burada. Burada yükseklik var. Değil mi arkadaşlar? Sanki bir dağ andırıyor. Dağ gibi. Ee, bu da profil resmidir. Bu da harita sınıfına girmiyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Haritanın harita olabilmesi için e, belli başlı elemanları vardır arkadaşlar. Haritanın elemanları. Bunlar nelerdir? Birincisi, başlık olmazsa olmaz. Haritanın kullanım amacı belirlenmeli ve haritaya uygun bir başlık olmalıdır. Öyle değil mi? Ondan sonra lejant. Lejant nedir? Haritada kullanılan özel işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bölümdür. Şimdi size bir harita çıkaracağım. Onu da onun üzerinde bunların hepsine değineceğiz arkadaşlar. Ölçeğe bakalım. Ölçek neydi? Haritanın küçültme oranını gösterir. Yani gerçeğinden ne kadar küçültüldüğü, yani düzleme aktarılması için arkadaşlar, mesela örneğin e, Türkiye'nin haritasını çıkarmak istiyorsunuz. Yani Türkiye kadar, Türkiye'nin büyüklüğünde bir kağıdı getirebilir misiniz? Yani imkansızdır değil mi arkadaşlar? E, imkansız olduğu için bunu belli oranda küçültmemiz gerekiyor. Türkiye'yi sığdırmamız için. E, bu da ölçektir arkadaşlar. Yani küçültme oranıdır. Yön oku haritalar üzerinde yönlerin belirlenmesinde kullanılır. Yön oku da yani e, haritaya göre kuzey nerededir, doğu, batı, güney hangi tarafa düşüyor? Bunun için yön oku gereklidir. Bu da olması lazım. Ve coğrafi koordinatlar yani enlem ve boylamlarını gösterir arkadaşlar. Haritalar üzerinde gösterilen merkezlerin mutlak konumlarının tespit edilmesinde kullanılır. Örneğin Türkiye hangi enlemde, hangi boylamdadır? Tam olarak koordinatlarını haritalarda gösterilir ve onun için bulunması daha kolay ve tam dünyanın hangi tarafına düşüyor onun da belirlenmesi için gereklidir. Şimdi haritaya bakalım. Arkadaşlar haritamız burada. Şimdi haritamıza bakalım. Ne dedik? Haritanın elemanları. İlk önce başlık olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Türkiye fiziki haritası. Başlığımız var mı? Var. Legend neydi? Haritada kullanılan özel işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bölümdü. Şimdi bakalım legend kısmına. Şurası arkadaşlar haritanın legend kısmıdır. Yani buradaki haritadaki işaretlerin ne anlama geldiğini burada bize gösteriyor. Ve ölçeğimiz. Burada da ölçek var arkadaşlar. Yani haritanın ne kadar küçültüldüğü var. Ondan sonra arkadaşlar neydi? Yön oku vardı. Burada da yön okumuz var. Yön okumuz ve coğrafi koordinatlar. Enlem ve boylamlar arkadaşlar. O da burada gösterilmiyor fakat coğrafi koordinatlarda olması gerekiyor. Kısaca bu kadardı arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi projeksiyon yöntemlerine bakalım. Projeksiyon yöntemi nedir? Şimdi dünya yuvarlak olduğu için haritasının bir düzleme yani düz, düz bir zemine aktarılması arkadaşlar çok zordur. Onun için projeksiyon yönteminden yararlanılıyor. Haritalar oluşturulurken şekillerde uzunluk, açılarda bozulmalar olur. Bu bozulmaları en aza indirmek için projeksiyon yöntemi kullanılıyor. Şimdi haritadaki bozulmaların yani hataların nedenleri nelerdir? Küresel yüzeyin düzleme aktarılması. Öyle değil mi? Yani dünya yuvarlak olduğu için düz bir zemine aktarmada e, aktarılırken bozulmalar yaşanıyor. Gerçek boyutun küçültülmek zorunda kalması. Siz dünya kadar bir kağıt getirebilir misiniz arkadaşlar? İmkansızdır. Böyle değil mi? Bunun belli bir boyutta küçültülmesi gerekiyor. Onun için küçültülmek zorunda kalınması ve yeryüzü şekillerinin de engebeli olması, bu da bir bozulma nedenidir. Şimdi üç çeşit e, projeksiyon yöntemimiz vardır. üç tane. Düzlem projeksiyon, silindrik projeksiyon, konik projeksiyon. Şimdi bunların açıklamasını teker teker yapacağız arkadaşlar.
Birincisi silindir projeksiyon. Kürenin etrafında silindir olacak şekilde kağıt sarılmasıyla oluşturulur. Şimdi şekilde de arkadaşlar görüyoruz. Burada bir silindir var, öyle değil mi? Ve dünya silindir, yani kağıdın silindir halinde küresel yüzeyde çevrilmesiyle oluşturuluyor. Ve ekvator ve çevresi gerçek alan ile haritaya yansır. Ekvator ve çevresi. Şimdi yine bakalım şuraya arkadaşlar. Şöyle. Yani silindir haline getirdiğimiz zaman en çok e, bozulmanın yaşanmadığı yer neresi olarak gelir? Şöyle arkadaşlar. Ekvator ve ekvatorun çevresi bozulmanın, hatanın en az yaşandığı alanlardır. Şimdi fakat kutuplara doğru bozulma artar ancak şekil yine korunuyor arkadaşlar. Deniz ve hava ulaşımında genellikle bu projeksiyon yöntemi kullanılır. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe alan bozulmaları görülür. Şekiller daha çok büyür. Örneğin nerelerde kullanılır? Hangi ülkelerde? Brezilya, Kongo, Endonezya gibi ülkelerin çiziminde de kullanılır. İkincisi konik projeksiyon. Kürenin etrafına koni oluşturacak şekilde kağıt sarılmasıyla oluşturulur. Şimdi yine şeklimize bakalım. Konik projeksiyon bu arkadaşlar. Dünyanın şöyle koni biçiminde bir kağıdın sarılmasıyla oluşturulan bir projeksiyon yöntemidir. Orta enlemlerde yer alan bölgelerin gerçeğe daha yakın gösterir. Orta enlem arkadaşlar. Şu ekvator varsayarsak şunu, şurayı. Buralar orta enlemdir, öyle değil mi arkadaşlar? Türkiye'de orta enlemde bulunuyor. Şimdi orta enlemlerde yer alan bölgeleri gerçeğe daha yakın göstermek amacıyla konik projeksiyon yöntemi kullanılır. Bu yöntemle çizilen haritalarda şekiller bozulur ancak alanlar korunuyor yine. Ve orta enlemler ve çevresinin çiziminde kullanılır. Örneğin Türkiye, İtalya, Arjantin gibi ülkelerin çiziminde bu projeksiyon yöntemi kullanılır. üç ve son projeksiyon yöntemimiz olan düzlem projeksiyon. Düzlemin yer kürenin herhangi bir yerinden teğet geçirilmesiyle çizilen bir yöntemdir. Yani dünyanın neresine, hangi alanına bırakırsan bırak, kağıdı dümdüz bir şekilde bırakacaksın ve orayı haritaya çizeceksin. Dar alanlarda küçük ölçekli haritaların çiziminde kullanılır. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Düzlem projeksiyon. Kutuplara mı bıraktınız? Sadece şu nokta gözüküyor net bir şekilde. Öyle değil mi? Şurası. Ya da dünyanın herhangi bir yerine bırakabilirsiniz. Düz bir şekilde. Kağıda sarmıyoruz. Düz bir şekilde. Tam ortası arkadaşlar. Kağıdın tam ortası. En net bir şekilde gözüken alandır. Ve haritanın orta kısmı gerçeğe yakınken kenarlara doğru gidildikçe bozulmalar artıyormuş. Bu yöntemle açılar korunurken şekil ve alan bozulmaları da oluyor.
Şimdi projeksiyon yöntemleri önemli bir konu arkadaşlar. Sınavlarda da daha önce çıkmış sorular vardır yine. Bunu daha iyi bilmeniz için harita bilgisinin, harita bilginizin daha çok olması gerekiyor. Hangi ülke, hangi enlemde, hangi boylamda, dünyanın neresinde bulunuyor, orta enlemde mi, kutuplarda mı, ekvatorda mı gibi arkadaşlar. Bunları iyi bilmeniz gerekiyor. Eğer bilirseniz, harita bilgisi, bilginiz iyi ise projeksiyon yöntemi size çok daha basit gelecektir arkadaşlar. Şimdilik e, konumuz bu kadardı. Konu bitmedi arkadaşlar. Devamı da var. Daha ölçekleri işleyeceğiz. E, sizleri çok fazla yormak istemiyorum. İkinci bir diğer videomuzda devam gelecek. De, takipte kalın arkadaşlar. Eğer sorularınız olursa yorum kısmında muhakkak bekliyorum. Destek için bize abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.